Diyarbakır'da mobil aşı ekipleri vatandaşların ayağına gidiyor. Diyarbakır'da koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında mobil aşı ekipleri, site içerisinde ve apartmanların yakınlarında dolaşarak aşı hizmetini vatandaşın ayağına götürüyor. Türkiye genelinde olduğu gibi Diyarbakır'da da koronavirüsle mücadele kapsamında aşı seferberliği sürüyor. Çalışmalar kapsamında sağlık ekipleri, birçok yerde mobil standlar kurduğu gibi ambulansla site içerisinde ve apartmanların yakınlarında dolaşarak aşılama çalışmalarına devam ediyor. Aşı çalışmaları kapsamında vatandaşların ayağına kadar giden mobil aşı ekipleri randevusuz bir şekilde vatandaşların aşılarını yaparken, aynı zamanda vatandaşlara Covid on dokuz aşısı hakkında bilgi veriyor. Enfekte oranının düşük tutulabilmesinin tek yolunun aşı olmaktan geçtiğini belirten ekipler, bağışıklık oranının yükselmesi ile ülkede Covid on dokuz ile mücadelede başarının yakalanacağını aktarırken, vatandaşlar da aşı ekiplerine yaptıkları çalışmalar için teşekkür etti.